Evet. Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün ne yapıyorum? Ben yine Kayseri yağlaması yapıyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız, valla ben de iyiyim bugün.
Anne bak, Batın Ayaz bunların hepsini yedi.
Tamam, yesin.
Yesin, afiyet olsun.
Evet. Yeğenim şimdi beni çekiyor. Yeğenimin canı Kayseri yağlaması çekmiş ben atınca. Bugün kız kardeşim dedi böyle böyle Enise'nin canı dedi o mantıdan istedi. Yapalım dedi. Ben de dedim yapmaz mıyım? Yaparım ona. Şimdi biz onu yapıyoruz. Evet. Enise. Çok mu canın çekti?
Efendim teyze? Vallahi biraz çekmişti. Güzel görünüyordu bir de.
Evet, canı çekenler gelebilir arkadaşlar. Buyurun gelsinler, onlara da yapalım yani. Şöyle hamurumuzu açıp.
Malzemesi sizden, yapması bizden.
Evet, malzeme sizden, yapması benden. Yufkalarımızı yaptık. Az kaldı. Şöyle malzememizi de hazırladık oraya. Evet. Evet, bu tahtayı da bu arada nasıl olduysa benim eşim yapmış baldızına. <laughs> Az önce öğrendim. <laughs> Değil mi?
Kıskandı, kıskandı.
Kıskandım. Yok, kıskanmadım canım. Şaka yaptım. Niye kıskandım? Ellerine sağlık. Güle güle kullan.
Oyuncak değil, oyuncak.
Batın Ayaz karıştırır. Batın Ayaz karıştırmak işi.
Karıştırsın.
Onun işi karıştırmak. Evet. Bak size burada bir şey daha göstereyim. Gelin böyle. Şimdi bunu tepsinin içine yapacağız. Böyle. Bunları yaptık, hazırladık. Öbürşüm gibi. Evet. Şurada da nelerimiz var? Bak. Bakın piyazımız var. Piyazın içinde ne var Ümmühan?
Dereotu, maydanoz, yeşil soğan, mor lahana. Bu kadar. Ha, havuç da var.
Havuç.
Evet. Havuç da var.
Havuç.
Biraz nar ekşisi var. Pul biber var.
Evet. Bu?
Limon var. Zeytinyağı.
Evet. Piyaz. Fasulyeden, beyaz fasulyeden.
Evet. Şu bahçenin üzümü.
Piyazımız var. Evet.
Bunlar da bahçenin yeşillikleri yine. Bunlar da bahçemin biberi. Bu kadar.
Biz bahçeden yiyoruz. Organik takılıyoruz.
Doğal, doğal takılıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Sen hastasın değil mi? Ya hasta olursun tabii o ayaklara bir şey giymezsen. Sıpa seni. Bu çoraplara giy. Düzelirsin hemen. Yavaş düşersin.
Aa, origami yapmışlar.
Evet canlar.
Origami.
Kayseri yağlaması böyle olur.
Yaparsın, kaza yapacaksın.
Sen oldun.
Neden? Şaka yapıyorsun. Ben de şaka yapıyorum. Sana tek tek alacak. Yapmak istedim biraz sonra. İş yavrum yapma, acıyor acıyor.
Başına yaz.
Uy, aldı bu da yaptı.
Almaz olaydım. Tam şerefsiz, çok yaramaz oldu ya.
Sus kız.
Tamam.
Yok arkadaşlarım, bunda böyle güzel kalabalığız.
Kalabalık şu anda.
Çok sesler gelirse özür diliyoruz. Ev kalabalık. Bunu kalabalık bir aile yiyecek şimdi. Evet. Ellerimle yapıyorum. Hamuru da ellerimizle yoğurduk. Hamuru da ellerimizle açtık. Kusura bakmayın artık. Değil mi Enise?
Evet.
İçerisinde konuşmalar geliyor. Şöyle bir daha bandıralım. Bandır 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 bandır. Bandıra bandıra ye beni, doyamazsın tadıma. <laughs> Kim söylüyordu kız bu şarkıyı?
Çılgın Bediş'teki kadın neydi ya? Yonca Evcimik.
Kaç kat oldu? Bu 17-18 kat oluyor galiba. 20 kat mı oluyor? 20 kat değil mi? Böyle bir şey. Videomuz kaç dakika oldu Eniseciğim?
6.
Şöyle kese kese şey yaparız. Biz videolarımızı şöyle bir yapalım.
Çekimler yapın.
Pardon. Kayseri yağlamamızı yapalım. Sonra da keserken yine görüşürüz arkadaşlar.
Evet. Evet. Şimdi.
Korkusu kadar.
Çoraplarını giyer misin? Şu kadarı babasını geri ver. Hemen geri ver. Onun çorapları var.
Ay aklıma
Hop. Ben varım geri. Siz oradasınız.
Evet arkadaşlar. Şepik mantısı ve yağlama. Hemen şöyle bir tereyağı üzerine. Evet. Evet canlar. Evet. Mantımız bu arkadaşlar. Kayseri yağlaması. Sevgili arkadaşlar, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Sevgiyle kalın. Takipte kalın. Bizlere afiyet olsun. Sizlere de iyi seyirler. Desteklerinizi bekliyorum. Buradan bütün sesimi duyan herkese selam olsun.